Sevgili kayaelc kanalı takipçileri, herkese merhabalar. Bu videoda on sekiz altı yüz elli pilleri nasıl pile zarar vermeden sağlıklı bir şekilde lehimleriz ve güzel bir şekilde bir pil paketi nasıl hazırlarız onu göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz önce bize hangi malzemeler lazım biraz onlardan bahsedelim. on sekiz altı yüz elli pillerimiz zaten lazım. Pilleri dik şekilde tutup, e, üzerinde çalışabilmek için ben böyle bir makara ayarladım. Siz de buna benzer bir şey ayarlayabilirsiniz kendinize. En incesinden ince zımpara, birkaç tane kürdan, gönye arkadaşlar veya gönye olarak kullanabileceğiniz doksan derece olduğunu düşündüğünüz bir herhangi bir nesne de olur. Kıskaçlarım, koli bandım ve en önemlisi de pilleri lehimleyebilmek için şerit metalim arkadaşlar. Bunu elektronikçilerden pil puntasında kullanılan şerit metallerden istiyorum derseniz verirler. Ama bunda önemli olan nokta bu metalin lehim tutabilir özellikte olması arkadaşlar. İsterken buna çok dikkat edin. Çünkü bunların lehim tutmayıp sadece punta amaçlı kullanılanları var piyasada. E, lehim tutmazsa alacağınız punta şeridi, e, işinize yaramaz arkadaşlar. Onun için lehim tutabilir özellikle bir şerit metal isteyin elektronikçilerden. Neyse, isterseniz hemen videomuza geçelim. Fakat ondan önce bu tür teknik işlere meraklı ve ilgi duyan arkadaşlarımız varsa ve hala kanala abone olmamışlarsa lütfen kanala abone olmayı ve bildirimlerini açmayı unutmasınlar. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve birikimlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın diyorum ve hemen videoma geçiyorum. on sekiz altı yüz elli pilleri, daha doğrusu lityum iyon pilleri lehimlerken dikkat etmeniz gereken en önemli konu ısı. Pil hücresini ne kadar az ısıtarak lehimlerseniz o kadar kaliteli bir iş çıkarmış olursunuz ve pil hücresine o kadar az zarar vermiş olursunuz. Zaten pillerin aslında lehimlenmeyip puntalanmasındaki amaç da o. İki parça metal pilin şeridi üzerinden yüksek akım geçirilerek bunun buraya kaynaması sağlanır ve iki parça metalin buradan akım geçirilerek ısıtılması pil hücresinin minimum ısınarak sadece elektrik akımının o iki parça metal arasında akarken ısıttığı bölgeyi ısıtarak tutturma mantığına dayalı puntalama gerçekleştirilir. Yani ondaki amaç da pil hücresinin ısınmasını minimuma indirerek metalleri pil hücresine tutturmaktır arkadaşlar. Biz de mümkün mertebe az ısıtarak bu işi gerçekleştireceğiz. Pilimizi bu şekilde yerleştirdikten sonra hemen zımparamızla Bir parça pastayla veya flaksla pilimizin zımparaladığımız yüzeyini pastalıyoruz ya da flakslıyoruz. Havyamızın ucunun temiz olmasına dikkat edip biraz önden lehim veriyoruz ve hemen pilimizin arka kısmını hızlı bir şekilde şöyle hafif gezdirerek lehimin yayılmasını sağlıyoruz. Bu işlemi yaparken pilin çok ısınmamasına dikkat edelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu yüzey tamam. Şimdi hemen diğer tarafı yapalım. Yine bir parça pasta ya da flaksla pastamızı ve ya da flaksımızı sürdükten sonra yine havyamızın ucu temiz bir şekildeyken bir parça lehim verip havyamızın ucuna tekrar havyamızı hafif gezdirerek lehimin yüzeyde yayıldığını görüyoruz. Evet. Sonra yine pasta pisliklerini bir parça peçeteyle temizliyoruz ve pilimizin lehimleme işlemi gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde hallolmuş oldu ve çok fazla ısıtmadan minimum ısıyla bu işi halletmiş olduk arkadaşlar. İsterseniz hemen pil paketi yapım işlemine başlayalım. Çünkü ben buradaki pilleri zaten daha önceden hazırlamıştım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen paketimizi yapmaya başlayalım. Koli bandımızdan şu şekilde alıp açtıktan sonra arkadaşlar şu şekilde Gönyemizin kenarına yatırıyoruz. Ve hemen pillerimizi doğru olacak şekilde gönyemizin üzerine yönlerini ben paralel bağlayacağım için seri bağlamayacağım. Paralel bir pil paketi yapıyorum arkadaşlar. Siz de bu şekilde bağlayabilirsiniz. Eğer seri yapacaksanız pillerinizi bir ileri bir geri şekilde yapmanız lazım biliyorsunuz. Birinin artısı birinin eksisine gelecek. Birinin artısı birinin eksisine gelecek şekilde yapmalısınız pillerinizi. Evet. Şimdi sıkı sıkı pillerimizi koli bandımızda saralım arkadaşlar. Bu işlemi arasına yapıştırıcı dökerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Silikon ya da e, hızlıca o gibi hızlandırılmış yapıştırıcılardan da arasına dökerek yapabilirsiniz. Pillerimiz tamamen birbirine düz bir şekilde e, paketlenmiş oldu. Şimdi bunların lehimleme işine geçelim. Gönyemizi kaldıralım ve şuradaki kıskaçların belki ne, neye yarayacağını merak etmişsinizdir. Hemen pil paketimin üzerine pillerim lehimlerken devrilmesin diye arkadaşlar bu iş. Hemen şimdi şu şekildeyken arkadaşlar biraz zoom yapayım. Evet. Şerit metalimden tam bu üçünü birbirine bağlayacak kadar kesiyorum arkadaşlar. Şerit metalimi pastaya batırıp önce birinci pilime lehimleyeceğim. Kürdanlarım işte tam da burada lazım olacak bana. Kaç amperlik bir pil paketi hazırlıyorsanız kullanacağınız şeridin kalınlığını ona göre seçmelisiniz. Lehimin güzelce yayıldığını görüyorum. Evet. İlk pilimiz tamam. Şimdi ikinci pilimiz için yine bir parça pasta arkadaşlar. Ve şerit metalimin altından. Burada pasta önemli çünkü soğuk lehim olmaması lazım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pilimizin lehimleme işlemi tamam ve gayet güzel, sağlıklı bir şekilde oldu. Sondaki pili temizlemeyi unuttuk. Onu da temizleyelim. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl bir lehimleme işlemi gerçekleşti. Aynı işlemi diğer taraf için de uyguluyorsunuz ve pil paketiniz artık kullanıma hazır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda buraya kadar. Kanalımıza hala abone olmamış arkadaşlar varsa lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerini açmayı unutmasınlar. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.